Game of Thrones'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüz. Hız kesmeden oyunumuza devam ediyoruz. Görevleri bir an önce bitirip de artık yükselmemiz lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim bakalım ne yapacakmışız. Salgının kaynağı kral ormanına git.
Children you're turning away.
Tamam.
Children!
Gideceğiz, gideceğiz. Mülk yönetimi.
Some food then.
Kardeşim.
Wood, if we had it.
Niye şimdi tamamlayalım yani? Sonuç ne?
Now please, don't make this
Ay, şunları alarak bir gidelim bakalım. Şu salgının kaynağını da bir çözeydik.
Covered in bile. Ah, smells foul.
Her yerde safra akıyor. Çok kokuyor. Her yer şey olmuş. Virüs dolmuş her yere. Ne alakaysa arkadaş yani. Şöyle bir gidelim bakalım. Sonunda ne olacak merak ediyorum. Hadi bakalım. Ya kardeşim çıksana. Ay arkadaş bir de bunun kayma şeyi var. Sinir oluyorum ya. Güzel.
All of them are foaming at the mouth. Best burn them to be safe.
Ne yapacağız la şimdi burada? Ha. Bunlara bakacakmışız. Bakalım. Ha, yakacakmışız bunları. Enfekte yaban domuzu leşini yakalım. Birisi yanmıştı galiba.
Ah,
Aha.
big bastard archer.
Come on.
Angry too.
Korkutucu Harlow. Korkutucu Harlow. Anam anam anam.
Seni şöyle bir yaka yaka. Demek ki diğer boss'umuz da bu arkadaşlar. Bundan sonra bu boss'umuzla takılacağız demek ki. Bir de şu olayı çıkardılar vallahi var ya. İyi de vuruyor ha. Hadi kardeşim. Orada. Sakin ol, sakin ol. Ya bir de böyle tökezleme çıkarmışlar. 10 saniye sadece. 10 saniye de değil. 1 saniye yani. Düşmesiyle kalkmasıyla bir oluyor. Hani ilginç bir şey yapmışlar arkadaşlar. Ben pek hoşuma da gitmedi açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Güzel. Evet, bunu da tokatladık. Şeyimizi içelim.
There's a dart stuck in its side. Odd design.
Demek tüm salgının kaynağı sensin koçum.
Never seen any. Perhaps the Maester can tell me more about the dart and what it's covered in.
Hızlıca gidelim. Vakit kaybetmeden gidelim arkadaşlar. Bu arada yine haritamız. He. Bir de şeyimiz, ha bunu gelmiş bak, buna her geldiğinde gidiyorum arkadaşlar. Şimdi şeyi merak ediyorum. Acaba güncellemeyle buna da ekstra bir şeyler eklediler mi? Yoksa hala şey mi bu? Hala eskisi gibi mi? Bir bakalım.
Hadi bakalım güzel şeyler olsun diyecektim de yine eski eski mantıkla ilerliyor. Şeyi falan almayacağım ya, keşif arabası. Başka alacağımız bir şeyler aslında et de alabilirim. Şunu da alayım bari. Tamam, kızılcık aldık. Teşekkür ederim kankam. Şimdi daha da farklı şeyler bekliyordum açıkçası. Ne yalan söyleyeyim arkadaşlar. Sedir kovuğuna geri dönelim.
What is the meaning of this?
Ne anlama geliyor? Ben Hisar'ın üstadıyım. Ne oluyor lan? Aha, bu da hastalanmış.
My apologies, sir.
Bu da fazla geçmez, ölür arkadaşlar bence.
These are children you're turning away. Children!
Oha, nereye gidiyoruz?
Sick ones made a look of them.
Neyse o zaman yapacak bir şey yok. Atımızı çekelim, gel la buraya.
Some food.
Road ain't far.
Bir otomatik gitmeye bırakalım. Sette neler var? Bir tek bu var ya arkadaş, kullanmak istemiyorum. Niye zorla şey yapıyorsun ya?
If you're looking for safety, word is done for.
Kaybol. Ben alayım da öyle gideyim.
Road to the left. Oh, word.
Hadi gidelim kankam. Bir dakika. Çok özür dilerim arkadaşlar. Burada bir tane daha şey var. Takdirleri gördükçe almak en iyisi. 6 tane daha takdir kazandık. İlk ödül yırtıcı yaban domuzu. Hadi gidelim ya. Neyse şimdi çok şey yapıyoruz. Fırtına kralı. Ya bunları görünce gerçekten dayanamıyorum arkadaşlar. Elimde değil. Boş veremiyorum arkadaşlar. Ne yapayım ya?
Oh shit. Güzel bir şehir. Bunları da alayım da gelmişken.
No outsiders allowed to.
Your
Tamam kardeş.
audience room should be at the end there.
Şunları bir alayım da öyle gideyim salona. Güzel. Tamam. Tamam. Güzel.
My children are still there. Please, our town needs men, healers.
Salona geldik.
But
Salgın için çözümümüz ve yeni bir hanedan liderimiz. Şimdi şeye bir bakalım arkadaşlar. Şuradaki abimiz üstadda neler var? Bir emoji. İyi, iyi, iyi. İyi, yine bir dakika ya. Oo, 5. seviye bunlardan birini veriyormuş burada. İyi, iyi ya. Hala 36 leveliz. Ya kardeşim hadi ama ya. Artık 40 seviye olmanın vakti geldi bence ya. Zaten çok fazla geride kaldık.
You, wherever you're going.
no,
Kassana.
not
Vaktim harcama niye dedi kadın ya. Aslında yapardık. Gerçi zaten yok da desek evet de desek
there must be our man.
her şekilde yapıyoruz. İşte adamımız orada. Kimse evden çıkmayacak. Tamam.
Fresh reports came in from his own.
Kingswood's a big place. We need that map. Shouldn't let him see me.
Aha burada. Game on gel oraya.
Oh, what's your rush?
Best.
Oi! Thought I told you to bugger off! Guards!
I see what you mean. Best you come through nice and quick.
Fark edilmeden bölgeden ayrıl diyor.
Come on, Micah.
İyi de kardeşim başka sokaktan gidemiyor muyduk yani? Bu ne şimdi?
It says... Well, it says...
Even a blind man could see Micah don't know how to read.
Bakalım kapat.
Move on.
Baktırmayın. Sanki bir şeyler inceliyormuşum gibi davranıyor.
I ain't no such thing.
Hayır yani. Bartuyon.
Oi! Get off the street!
Aniden kaçıp gitme lan hıyar.
Oi! Thought I told you to bugger off!
Bu ne abi ya? Allah Allah.
Oi! Thought I told you to bugger off! God! God!
Seninle kapışabilirdik kardeşim. Niye böyle oldu? La oradan gitmek zorunda mıyız abi? Beni bırakıp gitme lan. Hıyar. İyi lan bir şeyler bulduk. Galiba bu adamla biz kapışacağız gibi.
A fire would do it.
Oi! Thought I told you to bugger off! God!
Hı.
A fire would do it. The straw there.
İmdat yanıyor.
Shite! Can't get a moment's rest in this place.
Güzel.
Put it out!
Al da gidelim hadi. Koş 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 koş.
It's not my finest.
Wearing red leather armor. Have you seen her?
Elimde değil abi. Elimde değil. Şunu da bir alayım. Buradan şurada.
How can a god?
Neyse artık sonra yukarıya çıkarsak alırız onu da.
Bari şunlar toplayak da bir işe yarasın.
What's this place come to? Onions and leeches.
Shitting cheats, these merchants.
Neredesin ablacım ya? Nereye gitti la bu? Nereye gittin ya? Tam fark edilmeden kaçtık ya işte. Bura değil oğlum ya. Allah Allah.
Keep walking. Keep locked up.
Hı.
Well, did you get it?
Aldım aldım, merak etme ablacım.
The map alone's not much to go on.
Sal beni artık da gideyim ben de.
Let's hope these scouts have turned up something.
Kale de bayağı büyük ama. Bayağı büyükmüş kale. Ya hadi gelsene ya. Arkadaş bu bizim eşek de bir acayip ya.
Not going out there.
Yanlış yerden gidiyorum, özür dilerim. Şuradan gideceğiz. Ya kardeşim bir yani güzel bir poz verecektim. Onu da yapamadık ya. Tam şöyle o zaman bir poz vereyim arkadaşlar. Anı kalsın ya. Hadi gidelim.
Behold!
Merhaba.
Knights don't move on their own.
Merhaba.
Someone's out there.
If we leave now, we can reach Storm's End by...
Köyün yakınındaki ormana git. Yani ormanda ne işimiz var bizim şimdi?
No, please! Please don't do this!
Sounds like trouble.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Over there.
Please!
Ay, ay. Bir siz eksiktiniz zaten. Siz de oldunuz, tam oldunuz.
You are not supposed to be here!
Geldim ablacığım. Seni pişirmekten kurtaracağım. Merak etme. Hadi. Hadi kardeşim, hadi kardeşim. Ha, güzel. Vere vere SP tendürü ver. Çok önemli bir şeymiş gibi. Hadi ablacığım seni de kurtarayım da burada bari. Şimdi seni kurtarırken ben de yanacaktım az daha.
You're safe. Are you all right?
Does this look all right to you?
Yani tavuk olmadığına göre kızarmış tavuk bence gayet de iyisin yani.
Must be something here to help make sense of this.
Bir de ya arkadaş millete iyilik yapıyorsun, yaranamıyorsun ya.
A sacrifice, then. Ordered by some Iridon.
Sinir oldum ya.
These priests aren't afraid to get their hands dirty.
Bu neymiş?
Vials of something.
Şişelerde bir şey var. Kan değil. Daha önce denk geldiğim safra gibi kokuyor.
Smells like the bile from before.
İyi bakalım, gidelim şöyle. Gölge ve alev. Neyse arkadaşlar burada bitireyim. Bu görevimizde ayrı bir video yapayım. Daha iyi olur. Şunları da en azından bir toplayayım da öyle bitireyim arkadaşlar. Ne verecek? Kırık kılıç parçası vesaire vesaire vesaire. Burada başka ekstradan bir şeyler var mı diye şöyle bir bakayım da. Ha şey varmış bak. İyi. İyi ki geldik buraya. Takdirimiz.
Ekstradan ikinci kademe sıra dışı büyük kılıç. Set araştırmasıyla hemen şu şampiyona verelim. Çok da bir şey kazandırmadı ama olsun. İttifak şuna verelim. Güzel. Savaş geçmişimiz. Ya kardeşim bana bunlar lazım değil ya. Başarılarımızı da alalım. Güzel. Bu kaç istiyormuş? O maksimum. Maksimum mu? Yo, 31 32 falan istiyormuş. 31 kaç istiyor? 4. Tamam, bekleriz ya bunları. Bu şekilde geliştirmek daha iyi diye düşünüyorum. Burada bitiriyorum dostlarım. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.